Esma nedir? Allah'ın kullarına arştan inzal ettiği vesiledir. Üç meşru vesile vardır. Bir, dua. İki, salih amel. Üç, Esma-i Hüsna. Bu üç meşru vesilenin dışındaki her vesile gayrı meşrudur. Allah'a ulaşma vesilemizin üçten birini teşkil eden Esma-i Hüsna aynı zamanda Rabbimizle irtibat kurma kanallarıdır. Esma bundan ibaret değildir. Yabancılaşmanın panzehiridir. İçinde bulunduğumuz yüzyıl insanlık tarihindeki en büyük yabancılaşma yüzyılıdır. Çağın salgınıdır yabancılaşma. İnsan kendine yabancılaşıyor, insan tabiata yabancılaşıyor, insan eşyaya yabancılaşıyor, insan Allah'a yabancılaşıyor. Çözüm, bireysel ve toplumsal olarak yabancılaşmanın her tarafımızı zehirlediği böyle bir zamanda çözüm mü? Çözüm, Allah'ı tanımak, Esma üzerinden kendinizi yeniden tanımak. Esma, dünyevileşmenin panzehiridir. Bugün insanlığın ve Müslümanların en büyük sorunu nedir diye sorsanız tek kelimeyle cevap veririm. Dünyevileşme. İnsanoğlunun hırsı ve açgözlülüğü dünyayı cehenneme çeviriyor, görmüyor musunuz? Elhâkumut tekâthür hattâ zurtumul mekâbir. Çoğaltma tutkusu, büyütme tutkusu, biriktirme tutkusu, üst üste yığma tutkusu sizi helak etti ta ki kabirleri ziyaret edinceye kadar, ölünceye kadar. Kella sevfe ta'lemun. Yo, böyle yapmayın. Keşke, keşke zamanı gelince bileceksiniz. Zamanı gelince çoğaltma tutkusunun dünyayı cehenneme çevirdiğini bileceksiniz. Thumma kella sevfe ta'lemun. Eğer burada bilemediniz değil mi? Ölünce ahirette bileceksiniz. Thumma, daha sonra bileceksiniz. Zamanı gelecek, bileceksiniz. Kella lev ta'lemun. Keşke burada bilseydiniz. Ölmeye kalmasaydı da dünyayı çoğaltma tutkusunun nasıl zehirlediğini burada bilseydiniz. İlmel yakin. Yakin bir bilgiyle bu dünyada yaşarken bilseydiniz. Leteravunnel cehim. O zaman cehennemi görürdünüz. Tutuşturduğunuz cehennemi görürdünüz. Ellerinizle yaktığınız ateşte yandığınızı görürdünüz. Dünyayı cehenneme çevirdiğinizi görürdünüz.
ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. Tutun ki burada görmediniz. O zaman ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. Onu orada göreceksiniz. Yakin, aynel yakin olarak orada göreceksiniz. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün Allah size verdiği her bir nimetten sizi hesaba çekecek, sorgulanacaksınız. Esma nihilizmin panzehiridir. Esma Allah'ın anlam ve amaç olduğunu öğretir. Esma'ya iman eden anlamsızlığı inkar eder. La ilahe anlamsızlıktır. İllallah anlamdır. Anlamsızlık yoktur, ancak anlam vardır. Amaçsızlık yoktur, ancak amaç vardır. La ilahe illallah'ın anlam ve amaç arasından karşılığı, açısından karşılığı budur. Esma bireycilik ve bencilliğin panzehiridir. Esma otoriterliğin ve diktatörlüğün panzehiridir. Güç tutkusunun panzehiridir Esma. El-Kadir olana iman eden her şeye gücün yetmez ey nefsim diye itiraf etmek zorundadır. Esma kopuşlara karşı sürekliliği temsil eder. Hiçbir şey yokken Allah vardı. Her şey yok olacak. Allah baki kalacak. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Ölüm meleği bile ölecek. Allah'ın varlığı baki kalacak. Esma hal diliyle insana şöyle haykırmaktadır. Ey insan, diyorsan ki ben güçlüden korkarım, Allah'tan kork, zira Allah'tan daha güçlüsü yok. Ey insan, diyorsan ki ben büyükten korkarım, Allah'tan kork, zira Allah'tan daha büyüğü yok. Allahu Ekber. Ey insan, diyorsan ki biri beni korusun, Allah sana yeter, zira Allah el-Hafiz'dir. Onun koruduğu gibi kimse koruyamaz. Ey insan, benim kimim var diyorsan, Allah'ın var. Yetmez mi?